Yeni Foça sahildeyiz. Böyle sahil kenarına çok güzel özgün taş binalar yapmışlar. Ee, insanlar burada kumsalda denize giriyorlar. Yer yer çok güzel taş binalardan oluşan sokaklar var. Balık ekmek restoranları. Ama binalar çok güzel, özgün, hemen hemen hepsi eski taş bina stilinde. Buraya farklı bir e, görünüm kazandırıyor hepsi. Çok düzenli, bakımlı evler. Sahil boyunca böyle evler devam ediyor. Ara sokaklar da birbirine benzeyen, genelde mavi pancurlu, sarı taştan yapılmış evler. Çok güzel. Burada hemen sahilde bir meydan yapmışlar. Ilgın ağaçlarının altında güzel gölge oturma yerleri insanlar için. Ve Atatürk heykeli. Tarihi bir bina burası. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi fark edeceğiz. Belediye binası veya okul olabilir. Burada oldukça yüz yüz elli yıllık bina, e, ağaçlar dolu çevrede. Çok özgün binalar ve balık restoranları deniz kenarında. Burası yine sahilde. Karşıda bir marina var. Marinanın hemen ucunda oldukça lüks birkaç tekne görüyorum, motoryat. Burası eski Foça'ya nazaran sanırım daha turistik bir yer. Daha düzenli, daha iyi planlanmış diyebilirim. Örneğin deniz kenarları çok güzel oturma yerleri yapılmış kayaların önüne. Köpekler, kediler, insanlar gönlünden geldiği gibi güneşleniyor, denize giriyor. Hemen şurada denize giren insanlar var. Şurası hala dolu denize girenlerle. Ee, burası şöyle genişlemesine bir koy.
Tam karşıda dağın tepesinde de e, ilgimi çeken bir böyle bir Türk bayrağının yanına da böyle bir Atatürk'ün silüetini yapmışlar. Bu da orijinal farklı bir stil. Zevkini sadece insanlar değil, köpekler de çıkarıyor. Çok güzel köpekler var, bakımlı. Birkaç tanesi dikkatimi çekti. Ve kıyı boyu böyle orijinal güzel binalar devam ediyor. Önlerinde güzel restoranlar var. Balıkçı tekneleri için böyle kıyıda bir alan yaratmışlar. Hemen şu arkada da marina var. Şu güzelliğe bak, şu sadeliğe ve güzelliğe çok hoşuma gitti. Ve kıyı boyunca böyle özgün taş evler var. Bunların tarihini bilemiyorum. Sonradan yapılmış eski stile uygun binalar mı yoksa tarihi binaları restore mi ettiler? O şu anda çok açık değil benim için. Ama bu ağaçlara baktığımda bunlar en az yani yüz yüz elli yıllık ağaçlar olduğunu tahmin edebiliyorum. Buraya özgü bir renk kombinasyonu sanırım. Mavi pancurlar, sarı taşlar. Mesela burada da içe doğru giden bir sokak var. Burada da benzer stilde güzel evler görüyorum. Kafeler, restoranlar. Yalnız şu restoranların reklam panoları ne yazık ki buranın özgün stilini bayağı bozmuş durumda. Hiç hiçbir konsept yok. Hepsi kendi kafasına göre bir şey yapmış. Farklı büyüklükte, renkte. Yani hiç buraya yakıştıramadım. Bu ne yazık ki Türkiye'deki birçok sahil kasabasında bu zevksizliği görüyorum. Ama onun dışında arkadaki e, güzel evler. Mesela ben İtalya'da, Fransa'da, İspanya'da gezdiğim yerlerde bu güzel stili bu zevksiz tabelalarla bozmuyorlar.